Selamlar, ben Ant. Bugün A D C Qiyana yapıyoruz. Crit build ile oynayacağız. Rünler ekrandaki şekilde. Crit build ile oynayacağım için A D C'de oynamak istedim. A D C build'i kasacağız yani genel olarak. Bakalım Yasuo'ya patladık. Yani iki tane daha fazla vursam çok bir şey değişmeyecekti aslında. Karşı takım birazcık sıkıntı. Ama yapacağım build şu şekilde. Öncelikle ilk item olarak Rüzgarın Hiddeti alacağım. Ondan sonrasında yani almak istediğim şey aslında Tahsildar. Onun yerine Dominik de alabilirim. Ondan sonra Ebedi'ye gideceğiz. Ondan sonrasına bakalım. Lan ben item almamışım ama onu bana keşke söyleseydiniz. Keşke birisi bana item almadım deseymiş yani. İki tane yakıncı oynuyoruz. O birazcık çok iyi değil. Adamlar çok rahat tıklayabiliyor üstümüze. Bir de ben X P kaçırdım, o da var. Fazla hasar yemeden iki level'a ulaşmam gerekiyor bir şekilde. Okey, olabilir böyle şeyler. Bir şey olmaz. Pyke'ımızın tanklaması lazımdı. O biraz yanlış oldu. Yani okey. Bizim Pyke çok bir şey yapamıyor ya adamlara. Okey. Bunu yakalayabilir miyiz? Sanmıyorum ya. Q'su var mıdır? Geç kaldı onu atmak için. Okey. Pyke'ımız geldi. Kestik adamı. Böyle kovalayamaz bu arada. Bunu kestik. Güzel. Üstümüze öyle yürüyemez ya. O kadar rahat. Ya, Master altı olmasa dönerdim bu arada. altı olduğunu gördüm. Hemen çıktım. Şu item erken bitse bayağı iyi olacaktı da çok geç bitiyor ya. Biraz pahalı bir item. Vayne altı olmadan bir kez daha kesebilirsek bizim için bayağı iyi olacak. bir, iki, üç. Güzel. üç tane vurduk. Bir saniye sakin ol. Mükemmel. Yani fark etmiyor. Güzel A D'niz de oluyor. Güzel atak speed'iniz de oluyor. Hemen oraya koşalım. Zaten bizimkiler kesti orayı büyük ihtimalle de. Yetişebildik mi? Yok. Tamam, Yuumi'yi keselim. bir, iki, üç. E Q. Normalde ölüyor buna ama biz şimdi su Q aldık. Su Q taş kadar fazla vurmuyor low H P olanlara. Okey. Direkt Q W Q öldü. Buna direkt otolarımı yapıştırıyorum. Ölecek bu da. Adam yedi yüz tane oto vuruyorum. Hem ründen atak speed girdim. Hem Hail of Blades'im var. üç tane fazla hızlı vuruyorum. Hem A D'm var işte falan filan. Şimdi şu item'ı bitirince de zaten adam beni itse de yakalayabileceğim. Tahsildardan sonra gidip ebedi alacağım. Ebediden sonra da bilmiyorum ama en azından benim içimde olan şey can biçen almak. Can biçenin iyi olacağını düşünüyorum. Bir şey deneyelim mi?
Ya işte teke bak. Gördünüz mü? Hayatınızda böyle tek gördünüz mü? Ben görmedim. Teşekkürler. Hadi buna da dive atalım. Ama ben tanklamasaydım ya. Valla kendisini yalnız bırakmamak için girdim ama yapmamak lazımdı. bir, iki, üç. Sadece auto atak attım. Sadece. Okey, beni buraya yapıştırmak isteyebilir. Master gelsin, ben iki ve bir oynamak istiyorum burada. Yine teki yedi kafasına. Hele bir de bir tane crit çıkarsa bayağı iyi oluyor. Master'ın buraya geleceğini biliyorum. Auto atakları attım. Bir W iki attım, öldü. W atsaydı da ölecekti zaten, o kadar damage tutamaz. Otomuzda vurduk. Hızlı hızlı üç tane oto vurduğu için arada crit çıkarsa çok çok fena iyi vuruyor. Okay, Vayne buradaymış. Selam kanka. Alalım hemen killimizi. Bir base atalım. Buradan da tabii ki Ebediye kılıca gideceğim. Selam dostum. Ben geldim. Aç kapıyı. Okey. Yine aynı mantık. Q'yu atıyoruz. Çalı Q'yu. Hızlanıyoruz. Hızlandıktan sonra W ile yaklaşıp taş alıp tabii element değişiyoruz. Ondan sonrasında da item basıp yaklaşıp E Q auto ya da atabiliyorsak auto E Q atmaya çalışıyoruz. Direkt bu item'da böyle oluyor. bir, iki, iki de crit geldi. Okey. Tamam. Sıkıntı yok. Aynen. Ya tahsildardan dolayı da adam az can kaldı mı direkt ölüyor. Hala hile diyorlar bana ya. Güzel güzel. Ebediğimiz bitti mi? Hemen ona bakalım. Ebediğimiz bitmiş. Ebediğimiz bittiği için hemen base'i koyalım. Umarım full build olabiliriz ya. Oyun birazcık uzar da full build oluruz. Güzel. Tamam. Nasıl ulti bastığı zaman çok fazla damage yemeyecektir zaten beklediğimiz gibi. bir, iki, üç diyecektim ki adam bayağı yiyor bu arada. Hop, adama çok vuruyoruz lan. Adama böyle tık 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 fena böyle e, şey vuruyoruz. Crit gelirse üç tane hızlı hızlı arda arda vuruyoruz ya. Crit geldiği anda direkt çok fena oluyor. Yani sadece E bastım ya. Umarım ultisi yoktur ya, bakalım. Yani çok tank ya. Biraz auto atmam lazımdı. Hop, beni kurtarın.
Güzel. Ya orada yaptığımız olay birazcık şeydi, güzeldi. Master'a hemen oto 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 atmaya çalışıp otolardan sonra da e, son vuruşu almaya çalıştım. Tabii crit gelince altı yüz yedi yüz vuruyor. Normalde crit bir şampiyon değil. Yani normalde oto atak atmaya çok fazla şeyiniz olmuyor, vaktiniz olmuyor. Ama bu şekilde A D C oynadığınız zaman da A D C build ile oynarsanız e, oto ataklar crit vurunca fazla vurduğu için mantıklı oluyor bu şekilde oynamak. Nereye kaçtı bu çocuk? Aha. O oto olmasa mesela ölmüyordu, anladın mı? O oto önemliydi. Mesela skill'lerle tek atmaya çalıştığında skill'lerle tek atmıyor. Ama oto vurursam çok fena yamuluyor çocuk. Rica etsem tutar mısınız? Niye oyunu bitiriyorsun kardeşim? Niye bitiriyorsun? Yani build'imiz bu şekilde. Bunun yanına işte dediğim gibi e, bombardıman almak yerine buradan bir Dominik alıp ondan sonra da can biçen aldığınız zaman ya da önce can biçen sonra Dominik koyduğunuz zaman baya baya hatta baya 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 güzel e, şeyler tekler atabilirsiniz oto ataklarınızla. Çünkü burunu girmeniz lazım eğer oto atakla tek atmak istiyorsanız. Onun olayını da anlattım. Çok fazla kritik hasarınız olunca ne kadar fazla oto atak o kadar fazla hasar demek. Okey, ben seni otolarla keserim ki sen benim Q'mu Q'nla dodge'layınca çıkabileceğini mi zannediyorsun? Benim build'e bak. iki, üç. Dokunmuyorum, gördün mü? Tık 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 tık. Hemen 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 yok etti. Oto güzel. Bu da böyle bir videoydu. A D C crit build'li Qiyana oynadık. Full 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 crit build'le oynadık. En fazla hasar da beklediğimiz gibi biz atmışız zaten. yirmi dakikalık oyunda otuz k hasar atmışız. Ki karşıda A F K vardı. A F K bıraktırdık adamları. Onları hani kesmedik daha fazla hani. Onu saymıyorum bile. Bu da böyle bir videoydu. İstediğiniz başka içerikler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aşağıdan da like vesaire basarsanız gelişim için mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.